Merhaba arkadaşlar, tekrar beraberiz. Bugün kısa bir bilgilendirme videosu çekeceğim. Konumuz motosiklet değil, konumuz iki zamanlı ağaç motorları ile ilgili. Arkadaşlar malum kış zamanı yaklaşıyor. Bizim burada, yani benim kaldığım semtte, köyde ya da ilçede artık nasıl diyorsanız ağaç motorları çokça kullanılıyor. Eğer sizin de ağaç motorunuz varsa bu şekilde tedbirler alıp bakımlarını yaparsanız uzun süre kullanabilirsiniz. Şimdi buradan bize bir tane ağaç motoru geldi. Bu ağaç motorunun markasının ne olduğu bile belli değil ama bizim için önemli değil. Hepsi standarttır bunlar. Bir şey fark etmez. Bakın. Burada zincirimiz var. Namlumuz var. Bunların takımını birazdan göstereceğim size. Bir de burada motorumuz var. Şimdi bakın burada yağlama kanalı var. Bu yağlama kanalı sayesinde motor çalıştığı andan itibaren otomatikman içindeki yağ pompası zincire yağ basar ve zincir sürekli yağlı kalır. İşten sonra bakın bunu tıkalıydı. Ben bunu tamir ettim, düzelttim. Şu an görüyorsunuz yağ geliyor. Belli bir zaman sonra eğer burayı temizlemezseniz kanallar tıkanır, motor yağlamayı keser. Özellikle Çin malı ağaç motorunda bu çokça oluyor. Şimdi nasıl gösterebilirim? Bakın normalde şuradaki deliklerden ve burada duran hazneden zinciri yağlar. Zincir yağlandığı için ısınmaz kolay kolay, kilitlenmez, uzun süre çalışabilirsiniz, hiçbir sorun olmaz. Ama her bakımdan sonra, her kullanımdan sonra bunu temizlemeniz gerekiyor. Şu kanalları, yerlerini temizlemeniz gerekiyor. Çok öyle süper bir işçilik yapmanıza da temizlik yapmanıza da gerek yok. Elinizde şöyle bir fırça olsa, anladınız mı? Yani ufak bir fırçayla bile böyle üzerindeki pisliği atıp bakabilirsiniz. Ekstra olarak motoru da çalışırken arada bir motorun zincirinin yağlama yapıp yapmadığını anlamak için kısa süreli denemeler var. Size onları da göstereceğim. Şimdi bu nasıl takılıyor? Önce size onu gösterelim. Yani sökümünü göstermiyorum. Takan insan zaten söker. O yüzden takımını göstereceğim. Şimdi öncelikle bakın elimizde şöyle zincirimiz var. Evet, zinciri açtım şimdi. Şimdi nasıl takıldığını göstereceğim. Şimdi normalde burayı temizlemiştim. Zaten daha önce söyledim. Burayı çek. Şimdi çalıştırdığımız zaman buradan yağ gelecek. Bakın nasıl yağ geldiğini şimdi size gösteriyorum. Çek şurayı. Hatta buradan belli olmuyor. Şöyle yapalım.
Şimdi yağ geldiğini gördünüz. Videoda çok belli olmuyor diye ben tekrar tekrar değiştirdim. Yani yönünü değiştirdim filan. Şimdi buradan yağ geliyor. Normalde sistem bu şekilde işliyor. Buradan yağ basar motor, zinciri yağlar. Şimdi bunun nasıl takıldığını göstereceğim. Önce böyle bir inceden temizlik yapalım. Temizlikten kastımız tozunu alacağız, yani sadece sileceğiz. Çünkü bunun yağlı olması gerekiyor. Yağdan arındırıp buna böyle benzine menzine çok silmenizi tavsiye etmiyorum. İyi değil. Şimdi birazdan temizledikten sonra takımını göstereceğim. Şimdi takılmasını göstereceğiz. <clears throat> Önce şurada bir tane düz tornavida yeri var böyle. Bu düz tornavidayı sonuna kadar ayarı buraya alıyoruz. Bu tam dibe aldım. Ondan sonra ne yapıyoruz? Zinciri aldık. Şöyle, hatta daha kolayını göstereyim. Şöyle zincirsiz bir şekilde ilk önce zincirin yönü var. Şimdi bakın şöyle bir. Bakın zincirin kesme yönü var. Eğer böyle takarsanız olmaz. Zincir bu şekilde olacak yani. Motor böyle dönüyor. Nasıl anlayacağız zincirin yönünü? Bak şimdi. Gel böyle yaklaş. Bak. Ucunda bir tane böyle demir, bir de bu tarafında böyle bir yön var. Şöyle ağzına getir şöyle. İçeriden gözüküyor mu bilmem. Bak şimdi bu tarafları bileyli. Kesici uç. Şöyle bir şöyle. Heh, evet. Ucu gözüküyor mu? Şuradan. Heh. Evet bakın ucu şuradan bileyli, gördünüz mü? Ucu bileyli. Yani kesme yönü bu taraf. O yüzden yönünü bu şekilde koyacaksınız. Çünkü motor bu şekilde dönüyor. Eğer ters yaparsanız motor hiçbir şekilde kesmez. Şimdi zinciri ilk önce şuradan yerine oturttuk. Daha sonra bunu aldık yukarı. Bunu yerine taktık. Şöyle yukarıdan beri. Şimdi bunu yukarı doğru kaldırın sonuna kadar. Sonra bunu içeri basın. Daha sonra zinciri aldınız. Şu tepeye aldınız. Tepeye olacak şekilde şöyle güzelce taktınız tepesine. Bakın tepesinde de böyle dişiler var. Gözüküyor mu? Şunlar. Bunun arasına geçireceksiniz bunu. Bunlar önemli şeyler. Daha sonra bunu yerine takıyoruz. Araya soktuk. Araya soktuktan sonra zinciri kanala sokuyorsunuz. Tek tek bütün kanalları soktunuz yerine. Evet. Daha sonra daha demin o gösterdiğim ayar aparatı vardı şurada. Şu ayar aparatına takacağız şimdi. İlk önce şu zincir bir yerine otursun. Daha sonra şu ayar aparatını denk getireceğiz.
Bu zincir birazcık daha bir yeni bir zincir olduğu için normalde bunlar çokça uzuyor. Daha rahat takılıyor. Bu yeni bir zincir olduğu için kısa, o yüzden zor takılıyor. Şimdi gel buraya bak, yerine denk getirdik, görüyor musun? Bak şurası. Yerinde. Bu zincir ayarı için. Daha sonra buraya kadar taktık. Burada da bir sorun yok. Bunu yerine takıyoruz. Bunu takarken hatta şunun ayarı çalışıyor, sonra da göstereyim. Dur bakalım. Bunda yokmuş. Normalde bunlarda kitleme ayarı var. İleri basınca kitler, geri açınca açılır böyle. Burada bir kelepçe olur ama bunda yok. O yüzden herhangi bir şey yapmanıza gerek yok. Yerine oturturdunuz. Şimdi size zinciri göstereceğim ayarını. O yüzden. Daha sonra şunları yerine taktınız. Çok hafif sıkacağız. Çok hafif ama. Fazla değil. Evet. Şimdi daha tam sıkmadım gördüğünüz gibi. Çünkü size göstereceğim ayarını. Şimdi gördüğünüz gibi zincir boş. Şimdi zincir ayarı yapıyoruz. Buradan bir alalım üstüne uzunca. Daha sonra şuradan şöyle alalım da gözüksün. Şu gözüküyor mu? Orada bir zincir ayar yeri var. Düz taraf. Şimdi daha oraya çekmene gerek yok. Buradan çekmen gereken olay burada kaynaklanıyor. Şimdi bu zincir ayarını biz ne yapıyoruz? Böyle yavaş yavaş sıkıyoruz. Zinciri sıktıkça bak zincir nasıl yukarı doğru geliyor. Biraz sıktım, çevirdim. Şimdi tamamen de sıkmayın. Niye tamamen sıkmayın? Bu boşluk olacak. Anladın mı? Şimdi biraz sıktım. Yerinde şu an. Şimdi çok az bir şey sıktım ama kendini yerine oturtturdu, çekti içeri. Daha sonra sıkıyorum. Tekrar kontrol edeceğim. Şu an çok sıkı değil. Güzel. Şimdi normalde ormanda çalışıyorsunuz veya kesiyorsunuz. Her neyse. Arada bir kontrol edin. Yani acaba yağlama yapıyor mu yapmıyor mu? Bu zincir yağlamayı kestiği andan itibaren sizin için sorun teşkil edecek. Şuradan çalıştırmayı da kolaydan göstereyim. Mesela motor soğuk, çalıştıracağız. Nasıl çalıştıracağız? Gördüğünüz gibi şurada soğutma ciklesi var. Bazılarında yukarı kalkar, aşağı iner. Fark etmiyor. Burada mesela ne diyor? Pull push. Tamam mı? İtme çekme. Bunu çektiğiniz zaman cikle konumundadır. Motor açık konumda, cikle konumunda. Gaza hiçbir şekilde ellemiyorsunuz. Sadece elle çekiyorsunuz. Bir kere çalıştıktan, istop ettikten sonra cikleyi indiriyorsunuz. Gördüğünüz gibi bir kere çalıştı, istop etti. Bu ne demek? Ben çalışmaya hazırım demek. Gaza bastığınız zaman otomatikman, eğer sağlamsa sistem, gaza bastığınızda bu cikle aşağı iner. Ondan sonra çekin. Gördüğünüz gibi çalışıyor. Şimdi Şimdi yağlamaya başladı. Zincir daha demin kuru olduğu için şimdi yağ gelmeye başladı. Nasıl anlayacağız? Şimdi şu zemine şuraya namluyu çeviriyorum, gaz basıyorum. Bak zincir boşladı biraz, gördün mü? Yağ yemeye başladı. Gördüğünüz gibi yağlamaya başladı motor. Gördüğünüz gibi motorla çalışırken temizliğini yaptınız veya motorla çalışıyorsunuz, temizlik yapmadınız. Arada yağlama yapıyor mu diye böyle herhangi bir kütüğün, herhangi bir kuru bir zemin üstüne böyle boşa gaz basın. Çünkü yağlama yapmazsa bunun ömrü anında biter. Şimdi daha demin sıkıydı gördüğünüz gibi. Yağlama yaptı. Zincir açıldı, kendine geldi. Gördüğünüz gibi bakın zincir boşladı şu an. Bakın dönüyor. Yani çok sıcak bu arada. Dediğim gibi siz de arada böyle kontrol edin. Bu malzemeleri deforme etmeyin. Bozulmasın. Anlatacaklarım bu kadar. Videoyu beğendiyseniz beğenip abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Gördüğünüz gibi bu da size benden kısa bir bilgi olsun.